Tabii ki gastronomi noktasında Şırnak'ta böyle bir etkinliği yapması oldukça kıymetli. Yani Şırnak'ta pek çok medeniyet gelmiş geçmiş, pek çok insan yaşamış. Ama maalesef bunların belli bir yemek kültürü unutulmuş. Tabii ki biz bugün yemeğin çeşitliliğini anlattık. Farklı yemeklerin tadına baktık. Bu yemekleri tabii ki gün yüzüne çıkartmak için aslında yemek yarışmalarının düzenlenmesi oldukça büyük avantaj sağlıyor. Lezzetlerin de tamamı bizim çok hoşumuza gitti. Biz memnun olduk. Kenti tanımaktan, kentin kültürel yaşantısına dokunmaktan, onların gastronomisini tanımaktan ziyadesiyle memnun olduk.
Bugün Şırnak yöresel lezzetlerinin yapıldığı yarışmaya jüri olarak davet edildik. Öncelikle üniversite yönetimi bu davetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Yöresel ürünlerin ulusal literatüre kazandırmak açısından bu ve bunun gibi etkinliklerin artmasını diliyoruz. Üniversiteler arası işbirliğini arttırarak bu çalışmaların daha kapsamlı bir şekilde ulusal anlamda yapılmasını daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Şırnak mutfak kültürü dünyaya tanıtılması gereken, Türkiye'de iyi bilinmesi gereken kültürel öğelerimiz arasında önemli bir yere sahip. Bu kültüre sahip çıkmak için tabii ki de biz bunu kayıt altına geçirmeliyiz. Bu konuda çeşitli etkinlikler, aktiviteler, festivaller yapmalıyız. Bugün Şırnak'ta bunun için güzel bir adım atıldı. Umuyorum uzun yıllar boyunca daha güzel, daha iyi etkinlikler göreceğiz.
Şırnak'ta ilk yapılan bir şeydir. Bizim yıllardır hedeflediğimiz ama yapamadığımız bir şey. Tarihi yemeklerimizin, unutulmaya yüz tutmuş yemeklerimizi gün ışığına çıkarttık. İnşallah bu böyle devam edecek. Her sene daha güzel şeyler ortaya çıkarıp Şırnak gastronomisini ön plana çıkaracağız.
İlk tecrübe ediniyoruz bu tarz yarışmaları. Sağ olsun ustalarımız olsun, diğer üniversitelerden gelen hocalarımız olsun. Onlarla birlikte bir jüri değerlendirmesi oldu. Ve Şırnak'ımızdaki yöresel yiyecekleri yaparak burada yarışmacılar değerlendirme yapıldı. İki kategori şeklinde yarışmamız gerçekleşti. Birincisi yöresel yemekler, ikincisi ise yöresel tatlar üzerine.
Bu yarışma kapsamında yaklaşık 10 tane farklı yemek sergilendi. Yemeklerimiz kayıt altına alınıp bir sonraki nesile aktarılması sürecinde de faydalı olduğunu düşündüğümüz için inşallah sonraki yıllarda bu yarışmaları devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Şırnak Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeci Yüksekokulu ve Şırnak Kültür Turizm Tanıtım Derneği olarak bu organizasyonları gerçekleştiriyoruz. Kültür Turizm Bakanlığımızın, Şırnak Valiliğimizin, Şırnak Belediye'mizin, Destekleri oldukça önemli. Öncelikle onlara teşekkür ediyoruz. Bunun yanında Güneydoğu Aşçılar Derneği, Eko Çiftçiler ve Özdemir Home'un da sponsorluğu var. Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Abdurrahim Alkış hocamızın da ciddi katkıları var. Kendilerine hem öğrencilerimiz adına hem yüksekokulumuz adına hem de yerel halk adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Özellikle ilimizin tanıtımına kültürel olarak, gastronomi kültürü olarak hem ülkemizde hem de burayı ziyaret etme potansiyeli olan kişilere tanıtmaktır.
Umarım kendimizi, yöremizi iyice tanıtabilmişizdir. Ben kodgedipse yaptım, pekmezli tatlı dediğimiz. Bugün çok güzel bir tecrübe oldu benim için. Bu gibi şeylerin yani daha çok gelişmesini istiyoruz. Daha çok olmasını isteriz yani.
Öncelikle bu bölüme çok hevesli olduğumdan dolayı bu yarışmaya katıldım. Çok istiyorum böyle daha fazla böyle etkinliklerin olmasını, katılımlarını sağlamasını. Öyle güzel bir deneyimdi. Umarım bunların devamı gelir.
Bugün içli köfte yaptım. Kürtçe ismiyle götürü. Yani güzel bir tecrübe oldu. Da ilk defa böyle bir yarışmaya katıldım. Ve yani güzeldi bence. Düzenleyen Şırnak Üniversitemize de teşekkür ediyorum.